HerkulNagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Geçmişte çürüyüp giden insanlar bize emsalin ders vermesi ölçüsünde, ibret olması ölçüsünde ders olmalı. Tarihi tekerrürler devri daiminden ders almalıyız. Burada size belki dudaklarınızı geriye götürecek bir menkıbeyle bir şey arz edeyim ben. Menkıbe bu. Arslan, kurt, tilki arkadaş oluyorlar. Olur mu olmaz mı? Menkıbe olunca menkıbeler yaparlar bunu yani. Arslan tenezzül etmez kurtla arkadaş olmaya. Kurt da tilkiyle arkadaş olmaz. Fakat belki bir gün Muhammedi ruh yeryüzünde yeniden şehval açarsa herhalde koyun kurt beraber bir yerde bir merada otlayacakmış. Doktor İkbal'in Peyami Meşrik'te ifade ettiği gibi arslanlar da koyunlarla beraber ot otlayacak, etoburlar otobur hale gelecekler ve böylece birbirlerini parçalamayacaklar. Böyle olabilir yani. Neyse gel zaman git zaman bir tane bizon avlamışlar. Bir tane de koyun avlamışlar. Bir tane de şöyle işte gaz gibi, hindi gibi bir şey avlamışlar. Sonra arslan kral ya, oturmuş tahtına kurulmuş gururla, bazı hükümdarların, baştakilerin kurulduğu gibi. Festeva ala seririhi. Sonra o bizon öyle duruyor, koyun da öyle duruyor. İşte kaz mı neyse o da, ördek mi o da öyle duruyor. Kurda diyor ki sen şunları bir taksim etsene diyor. Hükümdarım diyor, boyunuz, kametiniz, şahsiyetiniz, büyüklüğünüz, nüfuzunuz tabi burada. Siz ne de olmasa sultanımız, pirimiz, şemitabanımız. Bu bizon size öyle yakışıyor ki o sizin olsun. Bendeleri orta ölçekte bir şey. Bu koyun da müsaade buyurursanız bana yakışıyor gibi geliyor diyor. Yani kurt, kurtça konuşuyor. Bu şey de hindi de kaz da tilki kardeşimize çok yakışıyor. Yani tabii yine de siz müsaade ederseniz diyor. Ulan küstah diyor. Bu nasıl taksim diyor, bir pençe vuruyor, onu yere seriyor.
Evet. Tilkiye diyor, sen diyor bunları taksim etsene diyor. Efendim diyor, siz sabah kalktığınız zaman tam acıkmış olursunuz. Hekimler sabahtan böyle çok yemeği de tavsiye ediyorlar. Daha sonra hele akşam tehlikeli buluyorlar. Biz onu sabah erken kahvaltı yaparsınız, tenavül buyurursunuz diyor efendim. Öğlen de sıcak olduğundan dolayı çok yeme doğru olmaz diyor. Koyunu da diyor veya işte o geyik, ren neyse onu da öğlende yersiniz diyor. Akşama gelince diyor, yatarken mide çok dolu olmaması lazım, ekşir diyor, gastrit yapar. O şeyi de hindiyi de o zaman yersin, yatarsın. Bu ne adilane taksim diyor bu böyle. Nereden öğrendin sen bu taksimi? Yerde yatan kurt kardeşimden öğrendim diyor. Size bir şey ifade etti mi bu? Tarihi tekerrürler devri daimi içinde yaşatmayı bırakıp yaşamaya kendini salan ve kurdun durumuna düşen insanlar bizim için ders olmalı burada. Vesselam.